Discord'daki arkadaşlarım neredeyse iki aydır Muhteşem Yüzyıl'ı izliyor. Ve padişah filmlerine taktılar. Normalde biliyorsanız hayatta seyahat etmem. Ama sırf artık ben sizin padişahınızım diyebilmek için Beylerbeyi Sarayı'nı kiraladım. Ve padişah sultanların falan kaldığı bir yerdeyim. Artık sarayda kaldığıma göre ve padişah ben olduğuma göre ben ne söylersem geçerli olacak şey o. Bundan sonra herkes bana itaat edecek. <laughs> Bir noktadan sonra ben gerçekten parası olan bir geri zekalıyım. Şaka bir yana zamanında burada padişahlar, sultanlar falan kalmış. Ya benim gibi birinin gelip burada kalması... Amına koyayım. Kendimi çok salakça hissediyorum ya. Sırf, sırf bu espriyi yapabilmek ve artık sizin padişahınız benim, sarayda kalıyorum demek için dokuz yüz kilometre uçtum. Sırf bu espriyi yapabilmek için. Burada beş yüz sene, bin sene padişahlar, kraliçeler, krallar, şehzadeler kaldı. Bir de benim gibi bir gerizekalı. Artık hepinize Muhteşem Yüzyıl izlemeyi yasaklıyorum. Padişahınız olarak.